Bak raptorlara bak.
Şöyle bir tane. Tamam, çalışıyor. Böyle de bir tane. Ben ya, yeni bölgeye tamamen kuruldum gibi arkadaşlar. Şurada Megalosaurus vardı.
Yavaş yavaş geçiyor.
Nerede o? Bu. Megalosaurus'u kapımın önüne bırakayım. Tam şöyle.
Geçiyor geçiyor yavaş yavaş.
Sen <coughs> He. Kafan nerede? Bu.
Olur. Müsaitse girsin yani. Kafasına göre takılsın.
Fark etmez. Ee, yeni evcilleştirdim kuşu. Merhaba. Senin kuşun olmadığı için evcilleştirdim onu. Şuradan ee, şey yapacağım ya. Mermi yapacağım. <clears throat> Barut. Barutumuz yok. Şurada var biraz.
Burada da yok. Mermimiz var. Aşağıda olabilir mi? Bu boş. Burada da değil. Ya yeniden barut yapmak istemiyorum. Ee, hı hı, burada değildi. Zaten burada olsa yapardım. Doğru. Şurada değil. Yani burada değil. Burada bunun şey bitmemiş. Ee, burada bir tane spinomuz var. Yavru da ergen. Evcil sahiplenme yüzdesi yüzde yüz, e, üç yüz kırk beş seviye. Burada bir tane var dört yüz otuz üç seviye şu anda kullandığım. Allosaurus'umuz var yüz altmış iki seviye. Burada e, arkadaşımın Rex'i var. Neyse aslında bu videoyu video çekip montaj yapmaya üşendiğim için yayın olarak çekiyorum. Yayın tekrarı olarak gözükecek.
Kendine mi taktın sen onu? Oluyor mu? Aa. Kendimize takabiliyormuşuz. Benim kuşa gerek yok ya. Önemli değil o. Bende dursun. Daha güzel. Oo, iyiymiş ya bu. Senden öğrendim. Evet, burada onun ölen kuşunun mezarı var. Mezarın üstüne çıktım, neyse. Evet, arkada da kardeşimin sesleri var. Buna da neyse. Burada jeneratörler falan var. İşte klimalar var, e, yavrular için. Birazcık level kasalım. Burada bir base var. Evet, niye ben böyle anlatıyorsam. Neyse işte öyle etrafta pek bir şey yok. Ee, şuradaki Bronto'ya saldıracağım. Bunu alırım da. Orada bir tane Griffin var. Onu, o biraz sorun yaratabilir. Şuradan gideceğim, o benim peşime gelsin.
Neyse, canlı yayını fazla uzatmayacağım zaten. on on beş dakikaya bitiririm. Niye girdim? Video atmaya üşendim. Bir de zaten normalde de oynayacaktım oyunu. Ha yani bir nedenim olsun dedim. Girdim. Allah ya, şu küçüklere daldım. Gelen giden yok, sorun değil. Ama gelene geçene dalıyorum. Bakalım e, en sonunda kaç yıl kazanmış olacağım. Aslında bir ara ölüm adasına gitmek lazım böyle ama o gün bugün değil işte. Şu anda ölüm adasına gitmekle hiç uğraşamam. Ha, ölmüş o. Kaç level o terzi? yirmi level dal gitsin. Buradan daha fazla ilerlemeyeceğim. Şunu da alıp geri dönüyorum. E yani yapacak fazla da bir şey yok. Yani şu anda pek fazla bir zamanım da yok. Öylesine girdim. Ama daha erken girecektim de yayına. O zaman bir şeyler yapabilirdim. Unuttum. Erken girsem bir şeyler yapabilirdim. Zamanım olurdu ama şu anda fazla zamanım yok. O yüzden kısıtlı zamanda sadece level kasacağım. Karşımızda bir tane diplo var. Level fark etmez, girişelim. Umarım sen bana saldırmıyorsundur.
Güzel, sen bana saldırmıyorsun. Bakalım başka birileri var mı? Yok. Burada adamın base var. Base'inde neleri var? Pek de bir şey yok. Suda da bir şey yok. O kaşifin sonu önceden aldım. Bakalım ne durumdayız? Yorumlar açık mı açık? Neden bir şey yazamıyorum. Neyse. Ee, şuradan ilerleyeceğim. Buna öldü. Kaç oldu? Neyse. Paçım maçım öyle bir şeyler var işte. Onu da aldım. Birazcık daha güzel bir şey olsa iyi olurdu. Yani parçaları marşaları kesiyorum. Ee, evet şuradan lezzetli etleri ayırıp bir de şunları ayıracağım. Bir de şunu. Bir de şunu. Bir de şunu. Bir de şunu. Bir de şunları. Şunu. Şunu. Tamam. Gerisini tüm eşyaları bırak. Kabul et. Evet tamam. Devam edebiliriz. Vazgeçtim. Buradan ilerleyeceğim biraz. Hayır yani benim aslında en korktuğum hayvanlar griffinler. Başımıza büyük bela açabilirler. O yüzden. Onun dışında fazla korktuğum bir hayvan yok. Yani burada giga çıkacak hal de yok.
Evet, şurada Raptor var. Onu alalım. Allah şu küçükler. Biraz bulaşacağım ya bunlara. Allah Griffin. İşte korktuğum hayvan geldi. Biz o küçüklerden kaçıyorum ben. Ama bir tane daha Diplo spamlanmış. Keseriz. Vur, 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 vur. Evet, şimdi bakalım kaç level atlamış. üç level mı? Kötü. Zaten sadece on dokuz dakika falan kastık. Yani hatta daha da kısa da. O bayağı bir lezzetli etimiz var. Çiğ. Neyse kalsınlar. Ama içindeki evet balık etlerini aldım. Şey vereceğim yavru spinoya. Hatta birazcık da lezzetli et vereceğim. Gayet güzel. Evet, şuradan şöyle biraz ışığımızı arttıralım. Yok be, fazla oldu. Evet, gayet iyi. Gölgeleri de kısarsak yok, böyle kararıyor. Rengimizi normale alalım. Rengi de fullleyelim. Evet, görüşürüz. Bir dahaki yayında, videoda veya artık ne olursa bay bay.